Merhaba, ben Cihan Topaloğlu. Daha önce dediğim gibi üniversite ve bölüm tanıtımı, sınavlara hazırlık, aile içi iletişim ve meslek tanıtımları ile ilgili video çekeceğimi söylemiştim. Ee, şimdi bu, bu zamana kadar çektiğim videolar hep iki bin yirmi, yani bu tercih sürecini şu an daha çok ilgilendiriyordu. Tabii ki seneye tercih edecek olan öğrenciler için tercih zamanı ile ilgili yine işe yarayacak ama, e, hep, e, şu anki öğrencilere yönelik bir video çekmiştim. Bu videonun içeriği iki bin yirmi bir yılında sınava gireceklerle ilgili. iki bin yirmi, iki bin yirmi bir yılında sınava girecek olanlar ne yapmalı? Yani, e, on birden on ikiye geçenler, mezuna bırakmayı düşünenler ne yapmalı? Bununla ilgili kısa bir video çekmeyi, e, çekmeye karar verdim. Zaten tercih süreci bitince de onlar için de, e, ara ara videolar, e, paylaşmaya devam edeceğim. Özellikle meslek tanıtımlarına, e, vurgu yapacağım ama bu kadar yoğun bir video paylaşımı olmayacak tabii ki. Şimdi tercih süreci olduğu için biraz sıkıştırma, e, oldu. Çok sık video paylaşımı, e, yapmak durumunda kaldım. Daha çok faydalı olsun diye. Evet. iki bin bir, iki bin, iki bin bir dedim ikinci defa. iki bin yirmi bir yılında sınava girecek olan öğrencilere tavsiye. İlk ve en önemli tavsiye, mutlaka bir hedefiniz olsun. Eğer sağlam bir hedefiniz olursa, sağlam bir hedefiniz olursa bunun uğruna mücadele edersiniz. Eğer istediğiniz bir hedefiniz varsa, istediğiniz bir hedefiniz varsa bunun için mücadele edebilirsiniz. Bunun için dıştan motivasyona ihtiyaç duymazsınız. Bunun için aile takibine, öğretmen takibine, işte programlara değil. İçten, içten bunu yapabilirsiniz. O yüzden sağlam bir hedefin önemli olduğunu düşünüyorum. Hedef çok havai olmamalı. Kendi yapabileceğinizi gözlemlemelisiniz. Ama hedef güncellenebilir. Nasıl güncellenebilir? Örnek veriyorum. İşte, e, Anadolu Üniversitesi Mimarlığı hedeflediniz. Aslında İstanbul Mimarlığı da ister, isteyebilirsiniz ama oraya alamayacağınızı düşünüyorsunuz. Ama süreç içinde girdiğiniz deneme netleri yükselirse bu sefer ben işte Gazi Mimarlık istiyorum. Daha sonra ben işte Kocaeli Mimarlık istiyorum. Daha sonra ben işte dokuz Eylül, yani hedefinizi yükselme alçalmaya göre güncelleyebilirsiniz. Bu ayrı bir şey. Ama eğer sınava hazırlanacaksanız, bu seneki başarılı olan öğrencilere şöyle bir baktığımda gerçekten, gerçekten sağlam bir hedefi olan, sağlam hedefi olan, sadece bu sene için değil, meslekte onuncu yılı bitirdim. Hep gözlemim budur. Sağlam hedefi olan, sağlam hedefi olan öğrenci her zaman kazanır. Her zaman kazanır. Eğer sınavda bir aksilik yaşamamışsa yüzde üç beş problem olur. üç, yüzde üç bile değildir belki. Sınav sonucu istediği gibi olmayanlara şöyle bir kendini dönüp baksın. Mutlaka ama mutlaka, mutlaka ama mutlaka sağlam bir hedefi yoktur. Sağlam hedef olan herkes hedefine ulaşır. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Hep de bunu gördüm.
Ee, eski öğrencilerin bu videoyu izleyince güleceklerdir belki ama <laughs> istemenin dört alt başlığı vardır. Bu benim tespitim, gözlemim ve doğru da olduğunu düşünüyorum. Önce fedakarlık. Önce fedakarlık. Yani normal yaşamından fedakarlıkta bulunman lazım bir şey istiyorsan. Daha sonra bu fedakarlıkta bulunduğun şeyden arta kalan zamanı hedefine ayırma. Fedakarlıkta bulundun, zaman ayırdın. Daha sonra bu ayırdığın zamanda doğru emeği verme. Emek verme ve bunu severek yapma. Eğer dördü varsa, dördü varsa çok rahat sonuca ulaşabilirsiniz. İstediğiniz şeyi. Çünkü kişinin kendini bildiğini düşünüyorum. Eğer kişi kendini biliyorsa hiçbir şey ertelemez. Hedefine kilitlenir. Zorluklarla karşılaşabilir ama hedefinden yılmaz. Bu da bunu hedefine götürür. O yüzden iki bin yirmi bir yılında sınava girecek on ikinci sınıf öğrencilerine ya da mezuna bırakmayan düşünen öğrencilere şunu söylemek istiyorum. Kendinize sorun. Bir hedefim var mı? Bir hedefim var mı? Bir hedefim var mı? Ve, e, sınava gireceklere şöyle bir tavsiyem de var. Şu anki tercih listesini assınlar. Kendilerine bir tercih listesi oluştursunlar ve masasının karşısına assınlar. Ben birinci tercihim şu üniversitenin şu bölümü. İkinci tercihim bu. Üçüncü tercihim bu. Dördüncü tercihim bu. Beşinci tercihim bu. Muhtemelen bölümler ortak, üniversiteler farklı olabilir. Ve altına da bunlar için yapılması gereken netlere baksın. Bu netler doğrultusunda çalışmasını planlasın. O netlere nasıl ulaşabileceğini düşünsün. Eğer bir hedefin varsa, bir hedefin varsa mutlaka ama mutlaka buna ulaşırsın. Eğer yeterliliğin varsa. Tekrar söylüyorum. Fedakarlıkta bulunmuşsan, zaman ayırmışsan, emek vermişsen ve bunu severek yapmışsan hedefine ulaşmama imkanın yok. Ben bunu bilir, bunu söylerim. Doğrunun da bu olduğunu düşünüyorum. Evet. Her zaman söylediğim gibi sorgulanmamış yaşam yaşamaya değmez. Bol bol sargı, sorgulayacağınız, bol bol cevaplar arayacağınız bir süreç diliyorum. iki bin yirmi bir yılında sınava gireceklere de şimdiden bu süreçte kolay gelsin diliyorum. Ve, e, unutmayın, tekrar söylüyorum, hede-, hedef çok önemli. Hatta en önemlisi hedef. En önemlisi hedef. İyi günler.